Şimdi Seçil Erzan'ı tehdit ettiğiniz söyleniyor. Böyle bir şey var mı? Seçil Erzan'la nasıl tanıştınız? Seçil Erzan'a ne kadar verdiniz? Dolandırıldığınızı nasıl anladınız?
Öncelikle Seçil Erzan'la Hasan Çorbacı vasıtasıyla tanıştık. Hasan abinin yönlendirmesiyle Seçil Erzan o dönemde aradı beni, gittik görüştük. Ondan sonra iki ayağımı bir ayakkabıya soktu. Ben nasıl olduğunu da anlamadım zaten. İki gün içinde öyle bir allak bullaya getirdi. Ben buradan e, şubedeki paramı kapalı çarşıdaki bir, şu, bir banka şubesine transfer ettim. Oraya gittim, oradan paramı çektim. Oradan bir puan daha uyguna döviz alacağız diye e, döviz yaptım. Kapalı çarşının alt tarafında e, Seçil Erzan'la buluştum. Bana orada müşteri ziyaretine geldiğini, akşam Çorlu'ya geleceğini, e, paranı burada bana teslim et, ben sana Çorlu akşam makbuzlarını getireceğim dedi. Ayrıca bizim paramızı öyle büyük paralar kazanacağız diye de vermedik biz ona.
Ne kadar verdiniz?
yüz elli bin dolar verdim. Normal fonla koyacak diye verdim. Normal bir fonda paramızı değerlendirecek diye verdim. Bunu vermemin sebebi de Hasan Çorbacı uzun yıllardır parasını o bankanın fonunda tutuyor diye. Yani hem Hasan abi bilmem, tanıyıp güvenmem, hem de Seçil Hanım'ın ailesini çok iyi tanımam. Yani on üç yıl birlikte esnaflık yaptık. On...
Yani siz burada Hasan Çorbacı'nın sizi yönlendirmesiyle Seçil Erzan'a gittiniz.
Kesinlikle. Bunun dışında çıkan haberlerden biri de dün akşamki yayınlanan haberlerde benim Seçil Erzan'ı tehdit ettiğimi, benden korktuğunu gibi haberler çıktı. Ve kesinlikle benim Seçil Erzan'ı ne tehdit etmişliğim var, ne tehdit edecek bir durumum var, ne de e, benim onunla öyle bir pozisyonum var.
Peki e, şimdi Seçil Erzan, e, siz gittiniz savcılıkta suç duyurusunda da bulundunuz bu konuda. E, peki paranızı Seçil Erzan verdikten sonra, aldıktan sonra sizinle bir daha görüştü mü?
Birkaç sefer telefonla görüştük. E, zaten üç Mart'ta ben para verdim ona. E, yirmi üç Mart'ta verecekti. yirmi üç Mart gelince vermedi. Aradan birkaç gün daha geçti. En sonunda öyle günler birbirini takip etti. Biz mesajlaştık, birkaç sefer telefonla görüştük. Bana falan gün e, oğlum gel İstanbul'da paranı vereceğim dedi. Ama o gün gittiğimde ben kendisine ulaşamadım. Dolayısıyla çalıştığı bankaya müracaat ettim. Bankada kendisinin izinde olduğunu, çalıştığı şubenin izinde olduğunu bana genel müdürlüğe ulaşmamı söylediler. Ben bunun üzerine kalktım, genel müdürlüğe ulaştım. Genel müdürlük de bugün günlerden cuma günüydü. Dedi ki bugün geç oldu, pazartesi gel. Ayın onuna denk geldi. Ayın onuna gittiğimde bir daha görüşemedik ve e, ayın on birinde salı günüydü. Ben e, banka müfettişleriyle bankada görüştüm. Denizbank Genel Merkezi'nde.
Ne dediler size?
E, orada bana parayı nereden verdin, ne şekilde verdin, nasıl verdin diye sorular sordular. E, orada dolandırıldığımı anladım. Oradaki müfettiş arkadaşlar bana onun e, böyle bir fonun olmadığını, aslında dolandırıldığımı söylediler.
Peki Seçil Erzan'ı tehdit ettiniz mi? Seçil Erzan'ın e, böyle bir görüşmeniz veya mesajınız oldu mu?
Hayır, kesinlikle ne bir tehditim var, ne bir tehdit etmişliğim var, ne de böyle bir durum söz konusu.
Kesinlikle. Hem bankadan şikayetçiyiz hem Seçil Erzan'dan şikayetçiyiz. E, zaten yirmi beş Nisan'da biz suç duyurusunda bulunmuşuz. Bununla alakalı adli süreç devam ediyor.
Peki ifadeniz alındı mı sizin?
Evet, ifadem alındı. İstanbul'da Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Bununla alakalı soruşturma devam ediyor. Oradaki ifademizi verdik. Bize benzer soruları orada da sormuşlardı. Hukuk boyutu olduğu için onunla alakalı bir şey diyemiyorum şu anda.
Yani bugünkü o yazılan yazılarla bir alakanız yok.
Kesinlikle uzaktan yakından hiçbir şekilde bir alakamız yok.